Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere düşüşüyle beraber yükselen trendinde destekte yer alan bir şirketten bahsedeceğim. Ee, öncelikle bir beğeni hatırlatmasında bulunmak istiyorum. Beğenileriniz, yorumlarınız e, güç katıyor. E, mutlu oluyorum. E, izlenmeler tabii çok düşük. Borsa e, malumunuz e, seyir e, zayıf. E, bu da benim de tabii ki video yayınlama sıklığımı etkiliyor. Mazur görünüz. Ama bugün anlatacağım şirket e, güzel destek bölgesinde, olabildiğince de destek bölgesinden şirketler anlatıyorum. E, buna çok çok dikkat ediyorum. Bu şirkette güzel bir trend desteğinde yer alıyor. Öncelikle BIST yüzün e, tekniğinde görüntü nasıl, ona birlikte bakalım. Haftalık grafiği bu arkadaşlar. Şurada bir önemli majör destek bandı var. Buraya dirençler arkasından destekler oluşturdu. Bakın şurası da bir destek. Ve bakın şurada bir artık e, orta vadeli bir trend oluşturuyor. Hem buluttan destek alıyor. E, güzel bir görüntü var. Bollinger orta bandının üzerinde de pozitif kapamaların gelmesiyle birlikte bu bölgede artık bir e, trend bekliyorum. BIST yüzde artık olumlu bir süreç yakın bir dönem içerisinde e, gelmesini beklemekteyim. E, ikinci çeyrek bilançoların da olumsuz gelebileceğine dair borsamız şu anda bunu fiyatlıyor ama artık hani e, şirketlerimiz çok ciddi primsiz hale geldi. Bu primsizliğin uzun vadede e, fırsat e, yarattığı kanısındayım. E, yakın bir dönemde de beğenmiş olduğum bir şirketten bahsetmiştim. Bakın Çemtaş yayınlamışız yirmi sekiz Mart'ta. Çemtaş paylaşımı yapmıştım. Bakın Çemtaş'ı o tarihte paylaştığımız zaman ne kadar güzel destek bölgede, nasıl Ichimoku bulutu desteğinde yer aldığı bir bölgede, E M A iki yüz otuz üç desteğinin olduğu bir bölgeydi. Buluttan çıktı, ben de paylaştım sizlere ve arkasından gelen rallisi yüzde yüze yakın bir ralli geldi böyle bir borsa döneminde. Ama e, yine de bakın şu bölgelerde fiyatlanan arkadaşlar olmuş. Ben on yedi on sekiz lirada e, aldım diye videonun altına yorum yazan arkadaşlar olmuş. E, bu videonun yayınlandığı tarihte destek bölgelerdeydi. E, özellikle destek bölgelerde anlatım yapıyorum. E, sizler de destek bölgelerde şirketlerde işlem açın e, ve yüzde dört beş altına stop mutlaka yerleştirin arkadaşlar. E, şirket özelinde anlattığım e, isimlerin hiçbir önemi yok. E, burada sizlerin yapmanız gereken e, hamleleri anlatmaya çalışıyorum. Sizler de çok rahat e, bu işlemleri, şirket taramalarını gerçekleştirebilirsiniz. Bunları hep e, eğitim tadında anlatmaya çalışıyorum. Yine bakın bu yükseliş, hatta T D'de e, M dokuz geldi. iki günlük grafikte e, dokuz tane pozitif mum saydı burada.
E, dört arkasındaki muma göre yukarıda olunca artı bir artı bir sayıyor ya. T D Sequential diye e, yazın zaten e, Kıvanç Hoca'nın çok güzel anlatımı söz konusu. Bakın dokuz pozitiften sonra e, önemli bir düşüş. Yine buraya bir alarm attım. Şuraya gelirse yine bir video mesela paylaşabilirim. E, altına sarkar mı? E, sarkarsa da işte dediğim gibi bir stop oluşturmak mutlaka e, gerekmekte. Evet, tekrar konumuza gelelim. Bugün anlatacağım şirket e, Durukan Şekerleme. Gıda sektörü rekabetindeki sürece baktığımız zaman şöyle bir e, trendinin olduğunu, bakın şu yönde bir trend e, söz konusu. E, bu şirkette yine burada bir Ichimoku bulutu desteği e, gelmiş durumda. Hem trendinin desteği hem Ichimoku bulutu desteği derken bu şirketin gıda sektörüne göre daha yüksek bir atak yapmasını bekliyorum. Bu nasıl olur? E, daha küçük bir şirket olması itibariyle bin iki yüz seksen iki seviyelerine ataklar e, zirve hedefler anlamında. Yani BIST yüzü e, yüzde seksenlerde yenebilecek bir e, potansiyel e, barındırıyor. Bu, bu potansiyel değerlendirmek lazım. Gelecek anlamında değil arkadaşlar. Tekrar altını çizmek isterim. Bu şirketin potansiyeli e, gıda sektörüne göre yüzde seksen daha olumlu e, yönde. Peki kendi grafiğine de şöyle birlikte bakalım istiyorum. E, yine kendi grafiğinde de aslında aynı durumu görüyoruz arkadaşlar. Bakın yine aynı trend kendi grafiğinde de ve Ichimoku bulutu desteği var. Yani buradaki e, majör trendinin çalışıp yine yukarı yönde zikzağına devam etmesini e, bekliyorum. Tabi e, yine yeni gelecek zirveler sadece şu dar kanal açısında değil, daha yüksek e, hedeflere gitmesini bekliyorum. Benim için bin iki yüz yetmiş iki çok çok önemli. E, bu e, Fibonacci seviyesine doğru atağa, yani uzun vadeye doğru kayabilir. Ama bu şirket için hani e, otuz üç liralar iki katlık bir potansiyel e, gelebilir şeklinde değerlendiriyorum. E, bu da tabii ki e, iki bin yirmi beşin sonlarına doğru gelinmiş oluyor. E, benim için çok kıymetli olan bir indikatörüm var. R S I trendlerini takip eden, e, burada e, BIST yüze bölünmüş haliyle R S I trendini görmekteyiz arkadaşlar. Bakın burada BIST yüzü e, seçtim. E, bunu trend içerisinde şu anda olumlu e, durumda. Yani Durukan'ın R S I'yi e, BIST yüze göre daha pozitif e, üstte seyrediyor. Bu düşüşe rağmen e, BIST yüze göre olumlu bir seyir söz konusu. E, yine tekrar belirtmek istiyorum. E, dokuz negatif mum saydı iki günlük grafikte. Benim çok beğendiğim, sevdiğim bir e, T D indikatörü çok çok önemli. Bakın burada dokuz pozitif sonrasında düşüşü görüyorsunuz. E, şu anda da dokuz negatif geldi. Tekrar sıçramasını yapmasını e, bekliyorum e, Durukan şekerleme için. E, Investing tarafında şirketin temel verileri şu anda özellikle nakit akışından dolayı zayıf durumda. Ama sizler Investing'de şirketlere çok, bakın burada bir puanlama sistemiyle, Investing'in puanlama sistemiyle taramalar yapıp şirket analizleri gerçekleştirebilirsiniz. Çok kıymetli veriler söz konusu. Hatta kendiniz buradan eklemeler, çıkarlamalar yapabiliyorsunuz. Eğitim videolarında hep bunları anlattım arkadaşlar. Mutlaka Investing e, Pro veya Pro Plus'ı kullanın. E, bizlere hızlı bir şekilde şirketlerle ilgili verileri e, sunmakta. Güzel de bir indirim var kanala özel. İlave yüzde on beşlik bir indirim. Bu görmüş olduğunuz fiyatlardan yüzde on beş daha da fiyat aşağılara geliyor. E, gayet cazip e, aylık ödemesi e, güzel hale gelmiş oluyor e, Investing tarafının. Ben de Investing Pro Plus üyeliği alan arkadaşlara hazırlamış olduğum bir çalışma var. Burada e, stop ve kazanç seviyeleriniz geldiği zaman size mail geliyor. Şuraya mail adresinizi yazmanız yeterli oluyor. Yine geçmiş işlemlerinizi yazıyorsunuz. Aşağıda portföyünüzü yönetebiliyorsunuz. Fon portföyünüzü yönetebiliyorsunuz. Çok kapsamlı bir çalışma arkadaşlar. Hacimler ve e, hareketli ortalamalarda, T D sayımlarında süreçler nasıl gidiyor gibi veriler e, bulunmakta. Bir de e, destek ve dirençleri güzel bir şekilde sunan e, trafo indikatörümü de yine e, paylaşmış oluyorum. Pro Plus üyeliği alan, Investing Pro Plus üyeliği alan arkadaşlar bana bir belge göndermeleri, e, iletişim et sepet sepet hisse nokta com'a bir belge göndermeleri yeterli oluyor. Ben de paylaşımı gerçekleştiriyorum. Bu videoyu izleyip e, yorumda bulunan arkadaşlar içerisinden de e, bir kişiye e, daha sade bir arayüzlü e, tablonun paylaşımını da gerçekleştireceğim. Yorumda bulunmayı unutmayın. Gelecek bir anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.